Değerli dostlar, merhabalar. Dün Oğuzeli Belediye Başkanı Bekir Öztekin'in Büyükşehir Belediyesi'nde işte bu at etiyle ilgili söylemlerini anlatmıştık. Bayağı da arayan, soran oldu. Zaten konuyu biliyorlardı. Farklı bir şekilde ele almaya çalışmıştık. Tabii bugün ne yapacağız? Bugün de sizlere ne anlatacağım? Yine Oğuzeli Belediyesi'ni anlatacağım. Çünkü bu konu tatil sürecimizde bize bayağı kişi tarafından ulaştırıldı. Bu konuyu anlatmanız gerek. Çünkü Oğuzeli halkı da bu durumdan rahatsız şeklinde mesajlar geldi, arayanlar oldu. Ama şunun da altını çizelim. Şimdi ben otuz yıllık meslek hayatımda gerek gazete yazılı basında, gerek işte internet haber sitesinde ve gerek bu YouTube'da bir kurumun, belediyenin veya bir konunun, bir firmanın sürekli ard arda peş peşe anlatılmasına hep karşı çıkmışımdır. Çünkü bir konu varsa anlatırsınız geçersiniz. Bu üç, dört, beş olunca ne oluyor? Artık insanlar diyor ki burada bir kişisel bir sorun mu, şey mi var? Onun için bunun altını çizelim. Ben bu konuya özellikle de hassasiyet gösteren bir gazeteci olarak meslek hayatımı hep sürdürmeye çalıştım. Ancak burada şu konuya anlayış göstereceğinizi umuyorum. Şimdi bakın, burada bir konu anlatıyoruz. Bir olay anlatıyoruz veya bir vatandaşın e, sorununu anlatıyoruz. Veya kentin yaşamsal alandaki bir sorunu anlatıyoruz. Bu yayın ya, yayına girdikten sonra bu e, anlatım sonra dönüşler oluyor. Diyorlar ki işte o konu şöyle, işte şu konu da var, şu detay da var, şu detay da var. Veya bizim anlattığımız muhatap cevap hakkını kullanıyor. Ya diyor işte anlatmışsınız, konuşmuşsunuz ama şu konu şöyle, şurası böyle. E çıkıp ikinci defa onu düzeltmek veya ne bileyim daha e, kapsamını genişletme ihtiyacı da hasıl oluyor. Onun için Oğuzeli Belediyesi'ni dün işledik. Bugün aslında e, yeniden işleyeceğiz. Bu açıklamayı da yapmak e, istedim. Şimdi bakın, Oğuzeli Belediyesi'nde yıl iki bin on sekiz. Bakın lütfen e, bir dakikalık böyle telefonunuzu, e, işinizi iki dakika bırakın çünkü çok önemli bu. Bakın e, yerel yönetimler açısından kentin yerel yönetimleri ve başkanların e, hizmete bakışı, vizyonu e, açısından son derece örnek teşkil edecek bir durum. Evet, yıl ne dedik? Ne dedik? iki bin on sekiz. Başkan Sait Kılıç. iki bin on sekiz yılında Sait Kılıç Seyir terası diye bir alan oluşturuyor. Orada güzel bir işte restoran yapılıyor. Sonra bakıyorlar işte oraya gelen restoranta gelen aileler çocuklarıyla geliyor. Diyorlar ki yan tarafına da bir şey yapalım. Bir kompleks yapalım. İşte nedir bu? At biniciliği. İşte çocukları bu bazı hastalıklara işte rehabilite, yani rehabilitasyon tedavisinde de kullan, kullandığını hepimiz biliyoruz. İşte at biniciliğini öğrensin çocuklar. Efendim işte ok atıcılığı, işte orada bir oyun alanı gibi bir komple tesis yapılmış. Bu e, tesisin e, yapımı için proje bedeli e, iki bin on sekiz yılında bakın dokuz yüz elli bin T L. Tabii bu dokuz yüz elli bin T L'nin yanı sıra belediye bütçesinden de belediyenin e, kilit taşına harcadığı para da yaklaşık bir buçuk milyon T L. iki bin on sekiz döviz kuruyla bu parayı hesapladığınızda günümüzdeki karşılığı yaklaşık yirmi yirmi beş milyon arasında bir e, bütçeye, paraya tekabül ediyor. Şimdi Oğuzeli halkı veya Gaziantep merkezden o seyir terasına giden aileler restoranda yemeklerini yerken, kahvelerini içerken çocukları da o alanlarda işte at biniyor, ok atıcılığı yapıyor. Ee, yine diğer park alanlarında çocuklar oynuyor ve gerçekten bir ailenin orada e, bir hafta sonunu geçirmesi için son derece nezih, kombike, beş yıldızlı bir e, tesis yapılmış. Peki burada garip olan ne? Şimdi son yerel seçimde göreve gelen Oğuzeli Belediye Başkanı Bekir Öztekin ne yapmış biliyor musunuz? Bugünkü değeri yirmi yirmi beş milyon T L olan o okçuluk, at biniciliği ve o park e, alanını yıkmış ve ben buraya kahve yapacağım. E peki neyle yapacaksın? Tabii meclise geliyor. Mecliste İller Bankası'ndan kırk milyon borçlanma yetkisi istiyor. Bakın yani e, hayal anlatmıyorum, hikaye de anlatmıyorum. Bunu e, gerek Oğuzeli Belediyesi'nden, gerek işte Oğuzeli Belediyesi'ndeki vatandaşlardan ve e, yine meclis üyelerinden e, bize aktarılan e, şey, rakamlar ve konu. Şimdi öncelikle birinci soru şu. Siz Sayın Başkan, Sayın Bekir Öztekin, siz geçmişte yapılmış yirmi yirmi beş milyon T L harcanmış bir tesisi e, hangi yetkiyle yıkıyorsunuz? Yani bu bir kamu zararı değil midir?
Yani kahve yapılacak başka yer yok da siz ailelerin, çocukların oraya gelip okçuluk, at biniciliği gibi e, hizmetlerden faydalanırken e, buradaki amacınız ne? Yani soru bu. O tesisi e, neden yıktınız? Ve yeniden oraya farklı bir şey inşa etmek için e, meclisten neden İller Bankası'ndan borçlanma yetkisi istediniz? Bu bir. İkincisi, peki sizin bu yaptığınız doğruysa meclis neden red verdi bu borçlanmaya? Şimdi sizin daha önce e, bu tarım arazileriyle ilgili de işte buraya her bakan geldiğinde gidip işte e, burayı imara açalım, işte e, Orman Bakanı geldiğinde gittiniz, Şehircilik Bakanı geldiğinde gittiniz. E, nedir bu telaşınız? Yani e, Fatma Şahin, Büyükşehir Belediye Başkanı e, Sayın Tahmazoğlu bu gıda güvenliği, işte efendim tarım arazileri korunması e, gibi konularda e, yurt dışından gidip işte e, konferanslara, panellere katılıp gelip Gaziantep'te bu anlayışı halka, yöneticilere aktarmaya çalışırken sizin e, bir tarım arazisini e, tekrar e, imara açma e, sevdanızı inanın anlamış değiliz. Şimdi tabii ki bugünkü esas konumuz olan o işte e, seyir terasındaki iki bin on sekiz yapıl-, yılında yapılan at biniciliği ve ok atıcılığı tesisinin e, proje bedeli dokuz yüz elli bin iki bin on sekiz yılındaki. Yine bir buçuk milyon da kilit taşı e, harcanmış. Ya Allah aşkına bakın, bırakın gazeteciliği, belediye başkanı hepsini bir kenara bırakın. Yahu yazık değil mi ya? Oğuzeli'nin bütçesi ne ki? Yani orada çocukların, Oğuzeli'nde kaç tane yer var çocukların gidip at bineceği, ok atabileceği tesis? Yani hadi e, yıktınız. Yani çıkın kamuoyuna açıklayın. Yani biz bunu bu şey, bunun için yıktık. Yani e, devlette sürdürülebilirlik önemlidir ya. Sürdürülebilirlik esastır. Yani eski başkanın yaptığını tutup yıkmak, yeni işte belediyeyi borçlandırmak. Yani bu nasıl bir vizyondur? Nasıl bir belediyecilik vizyonudur ya? Biz halen e, birçok kişi bu konuda da zaten mesajlar yazıyor. Bu konuyu tabi araştırması lazım. Biz bilmeyiz, biz hukukçu değiliz. Yani e, mevcut belediyenin e, tesisi hiçbir işte efendime söyleyeyim tahribatı, yıkım tehlikesi e, falan e, yokken yıkılması kamu zararıdır. Bunu, bunu hukukçular verir cevabını. Yani e, biz bu e, ekranlarda, bu yayınlarda hep ne yapıyoruz?
E, gerek yerel yönetimlerin, gerek kamu, diğer kamu kurumlarının e, tüyü bitmemiş yetimin hakkına kimse el uzatmamalı. O Oğuzeli Belediyesi'nde o halktan alınan vergilerle bütçesi oluşuyor, hizmet e, yapıyor. Size tavsiyem son olarak bakın e, özetliyorum şeyi, konuyu. Lütfen çıkın Oğuzeli Belediye ilçesinde. Vatandaşlara bir sorun bakalım. Sizin orayı yıkmanızdan memnunlar mı? Başka da bir şey demiyorum. Bugünlük de bu kadar diyelim. Ee, yarın yine e, sizlerden gelen birçok konu var. Vallahi hepsini listeledik. Ee, inşallah tek tek hepsine de değineceğiz. Tabi bu arada şunu e, hatırlatalım. Takip, abone e, ve yorumlarınız e, gerçekten bizim için önemli. E, Gaziantep'in çok güçlü bir sesi olma yolunda ilerliyoruz. E, bizlere bugüne kadar verdiğiniz destekler için de tekrar ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Esen kalın.